Taze balık, canlı balık, taze balık, canlı balık. Taze balık, canlı balık, taze balık, canlı balık.
Merhaba, ben Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden Su Ürünleri Mühendisi Erkan Biçer. TamZamanı programına hoş geldiniz. Temmuz ayının en lezzetli balıklarını tanıtmak için karşınızdayız. Bu ayki en lezzetli balıklarımız çipura, gördüğünüz gibi, sardalya ve orkinos balığıdır. Sizlere bu lezzetli balıkların özellikleri, tüketim tavsiyesi ve avlanmasında, satılmasında uyulması gereken yasal mevzuat hakkında bilgi aktaracağım. Yasal mevzuat hakkında niçin bilgilenmeliyiz? Çünkü yasal mevzuatı bilirsek yasa dışı avlanan balıkların avlanmasına, satılmasına engel olmuş oluruz. Bu şekilde stoklarımızı koruyarak bu değerli gıdaların gelecek nesillere ulaşmasında bir nebze katkımız olur. Bu ayki en lezzetli balıklarımızdan çipra balığıyla başlayalım. Çipra, Akdeniz ve Ege sahillerinde, nadiren Karadeniz kıyılarında görülen lezzetli bir balıktır. Eti az kılçıklı, beyaz, sert, pullu bir yapıya sahiptir. Genellikle ızgara ve fırında tüketilmesi tavsiye olunur. Bu balığın yasal avlanma limiti yirmi santimdir. Ancak ülkemizde yoğun olarak yetiştiriciliği yapıldığı için tezgahlarda çiftlik balıkları bulunduğundan bu balıklarda boy sınırı aranmamakta. Sadece avcılığı yapılan doğal çipra balıklarında bu boy limiti uygulanmaktadır. Diğer balığımız sardalya balığı. Sardalya balığı da Ege ve Akdeniz'de bulunan bir balık türüdür. Pelajik balıktır. Pelajik balık su üstünde sürüler halinde dolaşan balıklara pelajik balık ismi verilmekte. Bu balığımızın da en lezzetli yenmeye başlandığı dönem Temmuz ayıdır. Izgara olarak ve tava olarak tüketilmesi tavsiye olunur. Bu balığın avlanması gereken yasal boyu on bir santimdir. Evet, gelelim şimdi orkinos balığına. Akdeniz'in kralı. Bu balık mavi yüzgeçli orkinos balığı. Yaşam alanı Atlantik Okyanusu ama Haziran ayı itibariyle üremek için Cebeli Tarık Boğazı'ndan Akdeniz'e giriş yaparak ülkemiz kıyılarına gelmektedir.
Bu balık türü tehlike altında olduğu için ülkemizin de üyesi olduğu ICCAT Komisyonu tarafından koruma altına alınmıştır. Orkinos balığının ticari avcılığı on beş Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında, amatör avcılığı ise on beş Ekim on beş Haziran tarihler arasında yapılması yasaldır. Ülkemizin de üyesi olduğu ICCAT Komisyonu tarafından ülkelere dağıtılan kota miktarı çerçevesinde avlanması serbest av döneminde bu balığın avcılığı serbesttir. Avlanan her bir balık karaya çıktığında il tarım müdürlüklerine, ilçe tarım müdürlüklerine bildirilmek zorunda ve bu balıklar hakkında B C D belgesinin düzenlenmesi zorundadır. Orkinos'un düzenlenen bu B C D belgesiyle nakli, satışı ve depolaması yapılmaktadır. Bu görmüş olduğunuz balık doksan iki kilogram ağırlığında. Bu balığın avlanması gereken yasal boyu en az yüz on beş santim olması gerekiyor. Asgari ağırlığının da otuz kilogram olması gerekiyor. Bu gördüğünüz güzel balık doksan iki kilogram ağırlığında. B C D belgesi düzenlenmiş, satışa hazır yasal bir balık. Biz size Temmuz ayının en lezzetli balıklarını tanıttık. Dilerseniz tezgahlardaki diğer balıkları da afiyetle, güvenle tüketebilirsiniz. Yasal boyun altındaki balığı tutma, tutturma, alma, sattırma. Ağustos ayının en lezzetli balıklarını merak ediyorsanız bizi izlemeye devam edin. Sofrada balık, evde sağlık.